Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir Çankırı gününden merhabalar. Kaleye tırmandıktan sonra çekmeye başladım. Sabahın köründe Çankırı'nın telaşı buradan görülüyor. Günaydın Çankırı. Neredeyse tüm Çankırı. Evet, şuradaki köprüden geçip böyle şu aradan, şu şekilde şu yoldan yukarıya doğru çıkıyoruz. Zaten şuradan itibaren de buraya çıkan yol. Orayı çıktık. Şimdi kalenin içinden geçerek yürümeye devam edeceğiz. Evet, yürümeye başlayalım. Bu sefer şöyle içinden geçelim. Siz de kalenin içini hem görmüş olun. Çankırı Fatihi Karatekin Gazi. Emir Karatekin Hazretleri. Çankırı Fatihi ama sadece Çankırı değil. Yanlış bilmiyorsam Sinop'u filan da. Evet. Burada da yazıyor.
Bazı kaynaklara göre bin seksen iki yılında Çankırı ve Kastamonu'yu Türk topraklarına katmış. Süleyman Şah'ın Antal- Antakya'yı fethi sırasında bin seksen beşte Sinop'u fethetmiştir. Evet, Ereğli Amasra çevresinin de gene onun tarafından fethedildiği tahmin ediliyormuş. Kesin demek kaynaklar yok. Allah rahmet eylesin. Bizlerin bu topraklarda olmasında oh, çabası olan bütün ölmüşlerimize hepsine Allah rahmet eylesin. İşte namaz kılınan kısım, abdest alınan kısım.
Hüseyin Arslan. Hüseyin Arslan.
Evet. Spontane konuşmak çok kolay olmuyor. Düşünmeden konuşmak da güzel bir şey değil zaten. Ah, sabah çıkmak için hazırlanırken ne sohbet edelim ne konuşalım diye aklımdan bin bir türlü şey geçiyor. Hatta burada soluk soluğa kaldığım için eh, bir doğru düzgün bir şey zaten konuşamıyor insan. Ne konuşayım diye e, tırmanırken de gene düşündüm. Yani esasında insan yürürken aklından bin bir türlü şey geçiyor. Bunların en başında bu benim mezarlıkta çarpılan video <laughs> yan çekmiş telefon. Ee, ben de seyrederken bana normal gösterdi. <laughs> Ne yazık ki fark etmedim yan olduğunu. Öyle çarpık olarak da yüklemişim. Neyse, önemli değil. Zaten yani benim burada bu sohbetleri yapmam, günübirlik yaptığım şeyler anı olarak kalsın diye. Öyle herhangi bir e, abone <laughs> veya takipçi kazanayım, ünlü olayım gibi bir derdim yok. Eşe, dosta, çoluğuma, çocuğuma Sohbetlerim, gezdiğim, geçtiğim yerler kalıyorsa benim için yeterli. Ama tabii faydalı bir şeyler yapmak lazım. Şu anda yürüyerek ben kendime en fazla faydayı verdiğimi düşünüyorum. Ee, iki hafta önce tartıldım. yüz yirmi altı kilo idi. Ee, işte haftada dört gün yürüyorum. Veya işte bisiklete biniyorum. En azından şu anda öyle gerçekleşti. Bugün dördüncü gün, son gün. Ee, yarın cuma dinlendireceğim vücudumu. Cumartesi pazar zaten eğer bir kısıtlama olmazsa çocuklarla bir şeyler yaparım. Zaten eve gidince de e, bugün yürüdüm ben yorgunum deyip yatma şansınız olmuyor. İşte bahçeyi sula, ne bileyim. Bulaşık makinesini yerleştir veya işte yıkandıysa içindekileri yerleştir. Veya ne bileyim işte çocuklarla oyun oyna. Çocukların, çocuklarla oyun oynama deyince de kalkıp onlarla oynamasanız bile başlarında durmanız maşallah bayağı bir <laughs> çaba <coughs> efor sarf etmeniz için yeterli oluyor. Ee, evet, hani ne konuşayım diye düşünürken bu mezarlıkta çarpılan videodan bahsetmiştim. Orada kanaatkar olmaktan bahsetmiştim. Peki insan niye kanaatkar olur? Yani bizi bağlayan şey ne? Mutlu olmak istiyor musunuz? Ana e, çerçevede esasında bu soru yatıyor düşündüğünüz zaman. Herkes mutlu olmak ister herhalde. Ben mutsuz olmak istiyorum e, diyen tip e, insanlar varsa da bilmiyorum, altına <laughs> belki videonun yorumlarını yazabilirler. Yani bu enteresan e, tip insanlar olabiliyor. Artık çağımızda çünkü aşırılık yapmak e, kendini öne sürmek için belki bir çare olarak başvuruluyor. Onları bilemiyorum ama e, herhalde yüzde doksan, yüzde doksan dokuz insanlar bu soruya mutlu olmak istiyor muyum veya istiyor musunuz diye sorulduğunda evet ben mutlu olmak istiyorum diyecektir. Peki mutlu olmak istiyorsanız ne yapmanız lazım? Yani bu dünyada varoluşunuzla ilgili Ne yaparsanız sizi mutlu ediyor. Hemen tabii ki elle tutulur ilk aklınıza gelecek olan şey maddi şeyler. Maddi şeyleri elde etmek, evet, insana büyük bir haz veriyor. Ama bunun sahte olduğunu iddia ediyorum. Çünkü pek çok kişi bu konuda bana tahmin ediyorum katılacaktır. Nedir eksik olan şey? Örneğin araba almak istiyorsunuz. E, arabayı hayat, hayatınız boyunca düşlemişsiniz, para biriktirmişsiniz, efor sarf etmişsiniz, belki borç alıyorsunuz ona sahip olabilmek için ve alıyorsunuz. <clears throat> Diyelim ki hiçbir sorun çıkmadı. Öyle ya, yani e, araba örnek vermem esasında iyi oldu. Çünkü arabayı alınca salt mutluluğa da ulaşacak değilsiniz. Çoğu kişi kandırılabiliyor. Öyle insanlar var ki sizin cebinizdeki üç kuruşu alabilmek için her türlü yalanı uyduruyorlar. Eğer öyle birilerine denk geldiyseniz zaten o sizi çok mutlu edecek maddi hedef de cehenneminiz haline gelebiliyor. İşte ne bileyim, kazalı bir araba, iyi bakılmamış bir araba, ne bileyim. <laughs> Şimdi ortadan ikiye <laughs> yarısı kazalı, <laughs> e, arkası mesela tamamen parçalanmış. Gidip önü parçalanmış bir arabayı kesip arkasını o arabayı ekleyebiliyorlar. Siz düzgün götürüp iyi bilen bir ekspertize baktırmadıysanız zaten daha o mutluluğunuz orada sona eriyor. Peki şurada parlayan yer arkadaşlar, güneş enerjisi üretimiyle ilgili bir yerdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Ne demiştik? Bizim her şeyin yolunda gittiğini düşünelim. Her şey yolunda gitti ve arabayı aldınız.
Hedefiniz kalmadı. En çok istediğiniz şeyi elde etmiş oldunuz. Hedefiniz kalmadığı için arkadaşlar ilk andaki o mutluluk bir hafta on gün sonra artık yeni bir arayışa dönüyor. O yüzden maddi şeylere sizin mutluluğunuzu bağlamamanız gerekiyor. Burada da arkadaşlar sizin eğer inanıyorsanız inancınıza bağlanmanız sizi pek çok konuda mutlu edebilecek şeyleri yapabilmeye yönlendirecektir. Burada illa <clears throat> belli bir dini düşünmenize gerek yok. Yani insanın insan olarak bulunmasıyla esasında vicdan muhakemesi de yapabiliyorsa bu doğruları yapmaya çalışması ve bunları yaptıkça mutlu olması size sınırsız bir alan oluşturuyor. <clears throat> Yani nedir? Yoldaki bir taşı kenara alıp koymak, milyonlarca taş var. Asla sonu gelmeyecek sizin için bir alan oluşturuyor. Veya ah, arıyorsun burada. <laughs> Artık beni buranın kaplumbağaları tanıyor herhalde. Merhaba, günaydın, nasılsın? Biz de iyiyiz. Felsefe parçalıyoruz. He? Gel katıl bize. Katılmayacağım mı? Aa. Evet, ben de öyle tahmin etmiştim. Hoşça kal. <laughs> Tabii taş kaldırmak işin basit bir örneği. Sizin için hayatınızda pek çok güçlük ve hata olduğunu düşündüğünüz şeyler bulunacaktır. Bu bazen patronunuz olur, bazen müdürünüz olur, bazen eşiniz olur. Size zorluklar getirecektir. Ama hiçbirisi kendinizle ilgili Yani kendinizin başınıza, başına öreceği sorunlar kadar etkili olmayacaktır. Patrondan, müdürden, hatta belki eşinizden de kaçabilirsiniz ama kendinizden kaçabilme imkanınız yok. O yüzden bu deveyi güdeceksiniz. Diyardan gidemezsiniz. Şimdi burada inanç dedik ya. Esasında dediğim gibi inanç burada en başta iyi insan olmaya çalışmakla her şey vücut buluyor. Siz hangi dine mensup olursanız olun, size zaten vicdanınız en başta yol göstermekte. Kimseye zarar vermemelisiniz. Ne bileyim, işte hırsızlık yapılmaması lazım. Ya da bunlar gibi pek çok şey. Şimdi tabii öyle bir e, çağ oldu ki bırakın hırsızlık yapma demeyi, insanlar elindeki fırsatı değerlendirmiyor. Enayi diyebiliyorlar. İşte burada kendinize güvenip o doğru bildiğiniz yolda ilerlemeniz gerekiyor. Bu yolda ilerlediğiniz zaman sıkıntı çekebilirsiniz. Ancak işte mutluluğa giden yol bana göre buradan geçiyor. Şimdi bu çok havada kalan bir şey. Herkesin ben ne yapmak istiyorum diye e, gözden geçirmesi gerekiyor. Benim bu dünyada hedefim ne? Eğer hedefiniz sadece maddi bir kazanç sağlamaksa o zaman o yolda gideceksiniz. Ama sizi temin ederim, mutlu olmayacaksınız. Eğer hedefim mutlu olmak diyorsanız O zaman maddi şeyleri kenara atın anlamı çıkartmayın söylediğim şeyden. Tabii ki e, maddi <laughs> ihtiyaçlar bu düzlemde, bu evrende yaşadığımıza göre maddi ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Arabayı da alacağız. Hatta en iyisini almak için çabalayacağız. Ama demek istediğim, bunlar geçici olacaktır. Arabayı aldınız. Yolda gidiyorsunuz. Gözünüz kenarda olacak. Yaşlı birileri var mı? Dur, birileri arıza yapmış, arabasıyla duruyor. Siz vınlayıp yanından geçip oh ne güzel hava attım diye düşünüyorsanız işte siz yanlış yoldasınız. Orada yaşlı amcayı aldığınız zaman, onu gereken yere götürdüğünüz zaman ya da ya da sizin için orada eğer durmuş, kaputunu açmış, arızalı aracıyla uğraşan kişiye gereken yardımı sağladığınız zaman mutluluk hissi gelecektir. Bunları böyle yaptığınız müddetçe ruhunuzu beslemiş oluyorsunuz. Bu yaptığınız şeylerle, bu küçük şeylerle bile mutluluğunuzu sağlayacaksınız arkadaşlar. Ama yine söylüyorum, maddi imkanlarınızı da geliştirmeye çalışacaksınız. Çalışmayayım bütün gün <laughs> yoldaki amcalara yardım edeyim, yolda kalmışlara yardım edeyim. Bir defa doğru değil. Bu sefer kendinizi ve ailenizi siz arka plana attığınız için bu sizi mutlu etmeyecektir. Siz mecbursunuz hem çalışmaya hem çalıştığınızla kendinize ve ailenize bakmaya. Bu da esasında manevi bir yön içeriyor. Ne dersiniz?
Bütün bunların toplamında sizin için, yani benim için en önemlisi her zaman Allah'a inanmak oldu. Öyle oldu çünkü her zaman şanslı hissetmişimdir bu konuda. Başınıza bir şeyler geldiği zaman bir gücün, sonsuz bir gücün, evet nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Evet, başınıza kötü bir şey geldiği zaman sonsuz bir gücün kontrolünde ve onun izniyle bu şeyin başınıza geldiğini düşündüğünüzde diyorsunuz ki benim bilmediğimi o güç sahibi biliyor. Beni kötü olayım diye bu dünyaya göndermedi. Benim için iyi olanı istediğinden ben eminim. Ve bütün bu düşünceleri geliştirirken nihayetinde diyorsunuz ki benim bilmediğimi bildiği için her şeyde bir hayır vardır. İşte onu dediğiniz andan itibaren zaten rahatlıyorsunuz. Her şeyde bir hayır vardır. Benim bilmediğimi mutlak güç sahibi, zamandan mekandan münezzeh olan bilir. O zaman niçin endişe edeceğim? Neden endişe edeceğim? Endişe etmek için hiçbir sebep yok. Evet arkadaşlar, bir tırmanış sohbetini daha sona erdiriyorum. Şükür. Daha konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.